Örnek veriyorum. Bugün yapılmış bir sınavdan göstereyim. Quiz 9 yapmış hocamız. Diyelim ki sınavı oluşturduk. Sınav detayına giriş yapıyoruz. Burada uygulamalar linki gözüküyor. Burada 39 kişinin sınava girdiğini ya da sınavın tamamladığını gösteriyor bize. Bu detaya tıkladığımız zaman bizim sınav anında şunu yapabiliriz. Durum statüsüne bakarak öğrencilerin ne durumda olduğunu görebiliriz. Şimdi şu anda bu öğrenciler tümünü bitirmiş ve şöyle bir işlemimiz var. Burada süresi dolmuş ve bitti, ayrıca da devam etmekte yazısını görebiliriz. Eğer öğrenci sınava girmişse ve devam ediyorsa durum kısmı devam etmekte yazıyor. Bitti kısmı öğrenci sağlıklı bir şekilde sayfayı görüntülemiş, özetine bakmış, kontrol yapmış ve bitti olarak gözüküyor. Burada şu talep gelebilir. Örneğin süresi dolmuş burada çok önemli bir kriter. Öğrenci şöyle bir taleple gelebilir. Dördüncü soruya geldim hocam, sistem beni attı. Böyle bir taleple gelen öğrenci olursa gireceğiz. Öğrencinin dördüncü soruda atma noktasına baktığımız zaman eğer süresi bitmişse, yani dördüncü soru dediğim herhangi bir soruda süresi bitmişse bu öğrencinin tanımladığınız sınav süresi boyunca soruları yetiştiremediği anlamına geliyor. Bu noktadan dolayı da sistem atması değil, sistem otomatik olarak sınavı tamamlamış ve hocaya teslim etmiş. Bu durum statüsüne bakarak tüm öğrencilerin sınav anında detaylarını görebiliyoruz. Ayrıca sınav anında yine uygulamaları incele linkine tıklayarak öğrencilerin şu an ikinci soruda, şu an dördüncü soruda, beşinci soruda gibi adım adım inceleyebiliriz. Sınav anında yapacağımız kısım bu. Bir de diğer bahsedeceğim en önemli noktalardan birisi log kayıtları. Log kayıtları dediğimiz nokta da şu, raporlar diyelim aslında buna. Raporlarda şöyle bir yapıda kullanacağız. Öğrenci geldi, hocam sınavı göremedim, sınavı incelemedim, ben sınav ekranımı açılmadı gibi gibi ifadelerde bizim yönetim başlığı altında, hemen gelelim. Yönetim başlığı altında raporlar diye bir başlığımız var. Burada günlüklerden tüm öğrencilerin ne işlemler yaptığını görebiliyoruz. Diğer işlemler de aslında canlı, anlık olarak görüntüler. Günlüklere biz tıklıyoruz. Şimdi burada böyle bir ekran karşılıyor bizi. Örneğin herhangi bir öğrenci geldi. Burada tüm kullanıcılara da bakabiliriz tabii ki ama sade ve şu anda hızlı olabilmesi için herhangi bir öğrenciyi seçip detaylarına bakalım. Diyelim ki Şule Nur diye bir öğrencimiz olsun. Ne zaman? Bugün. Hangi etkinlik? Biraz önce baktığımız Quiz 9. Diyoruz ki Quiz 9 ile ilgili bu öğrencimiz ne yapmış? Bu kayıtları getir butonuna tıklıyoruz. Bu öğrenciyle ilgili log kaydı dediğimiz aslında raporlama karşımıza gelmiş oluyor bu şekilde.
Örnek bu öğrenciyi izleyelim. 27 Mayıs bugün gece 00.11'de sınava girmiş. Şu kısımlar önemli. Bu modülü, sınav modülünü görüntülemiş. Bu öğrencimiz bir de sabah girmiş. Sabah da bu modülü görüntülemiş. Bu şekilde örneğin şuradan bakalım, modülleri görüntülemiş, sınava görüntülemiş, ilerliyorum. 9.56, 9.57, bakın 9.57. Yine sayfayı yeniliyor bu öğrenci. Sayfayı yani sınavın açılmasını bekliyor. Geldi, diyelim ki saat 10'da sınav başlıyor. Saat 10'da sınav başlamış. Saat 10'da sınav uygulamasını başlattı. Şimdi öğrenci hocam ben dersi, sınavı görmedim diyemez. Şöyle modülü görüntülemiş. Yani buradan anlayabiliriz. Sınavı başlattığını görebiliyoruz. Daha sonra sınav uygulamasını inceledi. Sınavda devam etti. Burada da şöyle bir yapı var. Sınavı tamamlamış. Sınav özetini incelemiş. Bu yapı bize bunu gösteriyor. Özetini incelemiş. Daha sonra sınav uygulamasını başarılı bir şekilde tamamlamış. Aslında bu yapıyı tamamen çözdüğümüz zaman bir problemimiz kalmayacak. Diyelim ki bu sınav uygulamasını gönderildi değil de şey yazabilir. Süresi tamamlandı. Bunun için de öğrenciye sen süreyi tamamladığın için yarıda kalmışsın gibi bir ifade kullanabiliriz. Bununla ilgili zaten eğitime devam kısmında da videolara ulaşabilirsiniz. Bu log kaydı ve bahsettiğim kısımları, diğer kısmı eğer anladıksa ya da birkaç uygulamayla daha iyi anlaşılacaktır. Bunları yaptıktan sonra artık öğrencilerden gelen taleplere göre biz belirli prosedürleri işletmiş oluyoruz. Bu aşamalar tamamlandı. Bu iki kısım aslında şu anda belki tam oturtulmamış olabilir. Çünkü bir hızlı soru cevapta daha iyi, sağlıklı ilerleyiş olacaktır. Bir de şunu bahsedeceğim. Diyelim ki bir sınav oluşturdunuz. Telafi sınavı bu. Düzenleme kısmından rol ata seçeneğini seçip sadece istediğimiz öğrencileri seçebiliyoruz. Bununla ilgili videomuz olduğu için tekrardan adım adım göstermeyeceğim. Rol ata kısmını seçtikten sonra 5 öğrenci görsün, 3 öğrenci görsün gibi seçeneklerini sağlayabiliriz.